Herkese merhaba. Yalı Çapkanı dizisi heyecan dolu bir bölümü daha geride bırakırken gelecek bölüm merak konusu oldu. Dizide Seyran ve Ferit ayrılığının rüzgarlara esmeye başladı. Seyran'ın babasını tercih etmesi herkesi şok etti. Ferit'in Pelin'e gitmesini kıskanan Seyran tarafını seçti. Bence bu ayrılık bir süre ikisine de iyi gelecek. Özellikle Ferit Seyran'ın yokluğuna dayanamayacak ve bunalıma girecek. Kazım ailesini de alıp Antep'e dönmek isteyecek. Ferit bu haberi duyunca Seyran'a koşacak. Seyran'ın yalıya geri dönmesi için Ferit'in başına bir iş gelecek. Seyran, Ferit'in durumunu öğrenir öğrenmez, Ferit'e koşacak. Halisa, Kazım'a çok sinirlenmişti ama torunu Ferit için, Hattu Çala'yla konuşarak Seyran'ın tekrar yalıya dönmesine sağlayacak. Bu süreçte iki taraf da birbirini özleyecek ve birbirlerinin kıymetini anlayacaklar. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz. business.